Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Haftanın ilk günü bizim için de çok önemli bir gün. Avrupa'ya yetiştirebileceğimiz transferlerin gelmesi gerektiği gün bugün. Hong oynayamıyor ama onun dışında bir santrafor, bir 10 numara, bir stoper görüşmeleri var biliyorsunuz. Burada bugün yeni bir isim gündeme gelir mi? Yeni bir isim son dakika gelir mi? Bunu göreceğiz. Transferde hareketlilik var. Bu hareketlilik bugün özellikle vitesi yükselterek gitmesi gerektiğini bekliyoruz. Santrafor'da bir tıkanma olmuştu aslında ama bugün neler olacak göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Ben de önemli bir bilgi bekliyorum, bunu söyleyeyim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir forma çekilişimiz olacak. Bunun bilgisini verelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dün Beşiktaş maçını izlemişsinizdir. Tempo muhteşemdi. Şimdi tabii Beşiktaş geçen sene aynen bizim takımımızda olduğu gibi bir geçiş dönemi diyelim. Kötü bir dönem yaşadı. Hatta hiç unutmuyorum. Hep aklımda Samet Aybaba, çünkü benim de eski çalıştığım teknik direktörlerden bir tanesi. Futbolu çok iyi bilen bir isim bana göre. Şimdi Samet Hoca'nın açıklaması geçen sene çok doğru bulmamıştım. Takımdaki oyuncular, alınan oyuncular kötü oyuncular dedi. Oynayamıyorlar dedi. Ve bu oyuncu grubuyla çok fazla bir şey yapamazsın dedi. Bu açıklamanın üzerine tabii dedim ki ulan dedim adamların kendi oyuncusunun değerini düşürüyor dedik Beşiktaş'ta. Nitekim Beşiktaş takımına başkan geldi. Hep güzel işler yaptı ama başkan. Gerçekten tebrik ederim onu. Geçen dönemin kadrosuna devre arası oyuncu kattılar. Arkasından bu sezon 3 tane isim kattı. Çok önemli. Paulista, Rafa Silva, Immobile. Ve burada bu 3 tane oyuncunun takıma girmesiyle ve bir teknik direktör değişikliği yaptı. Yabancıyı çaktı buraya. İnanılmaz bir tempo, inanılmaz bir oyun var. İstediğinde, çalıştığında ben bu takıma 10 transfer değil 2 tane, 3 tane hamle yapacağım dediğinde, doğru iş yaptığında takım reaksiyonunu verir. Ve burada Beşiktaş takımını tebrik ederim. Bize çok güzel bir oyun oynadılar. İzlettiler abi, adam keyif aldım ya. Uzun bir aradan sonra ben keyif aldım. Antalyaspor'a da teşekkür etmek lazım. Ama Beşiktaş'ın oynamış olduğu oyun keyif veriyor. Şimdi Galatasaray maçında keyif verdi geçen hafta. Yani Beşiktaş çok iyi başladı sezona. Galatasaray iyi başladı sezona. Fenerbahçe gene çalkantılı gidecek belli oldu. Zaten ama hakemler de itekliyor orayı. Orada da bir şeyler olabilir ama biz oyun anlamında işte Başakşehir, Alanyaspor, yani Rize Spor takımı, yani inanılmaz bir lig bizi bekliyor ama biz maalesef çok olumlu değiliz. İşte Avrupa Kupası'na gideceğiz. 4 gün sonra ne olacağımız belli değil. Dün Beşiktaş'ın oynamış olduğu oyun, attığı goller, yani izlediniz, sizler de gördünüz. İstek, arzu, tempo, dinamizm müthiş, müthiş. Bir futbol sever olarak gurur duydum yani. Böyle oynanması lazım.
Dün çektiğim videoda şunu söylüyorum. Diyorum ki lig iptal olsun eyvallah. Ama böyle Beşiktaş gibi oynayacaksa takımlarımız oynayalım abicim. Böyle çatır çutur oynuyor adamlar yani. Neyse geçelim konularımıza. Şimdi Ertuğrul Doğan ve başkanımız ve Abdullah Avcı, pardon. Sabahları dikkat ediyorsanız hep böyle oluyorum. Ve Avcı bir görüşme gerçekleştirecek dendi hafta içerisinde, hafta sonunda. Ben de size pazartesiye kadar hiçbir şey belli olmaz demiştim. Çünkü bugün o görüşme olması gereken gün olur mu olmaz mı orasını da göreceğiz ama bugün ben size maç sonunda dedim pazartesi günü belli olacak dedim. Sıcağı sıcağına aldığım bilgi bu şekildeydi dedim. Hatta Hong Kong'da pazartesi geleceğini gene size söyledim. Twitter'da da yazmıştım. Hepsi duruyor. Şimdi burada şöyle bir duyum var. Dün bir kişiden de duydum bunu. Avrupa'ya bakılarak teknik direktör bırakıp bırakmayacağına karar verilecek deniliyor. Bakın bu şu şekilde yorumlarım ben. Hocam biz senin arkandayız. Sen Avrupa'ya geç, rüzgarı estir. Ama Avrupa'ya geçemezsen benim yapabileceğim bir şey yok. Yani hocaya bırak diyemedik. Hocaya bırak diyemedik eğer böyle iddia doğruysa. Ertuğrul Doğan hocaya şunu söyleyemedi diye düşünüyorum başkan veya yöneticilerimiz veya birileri kimse artık şunu söyleyemedik. Hocam kötü gidiyoruz. Biz yeni bir planlama içerisine girmemiz gerekiyor. Şu anki görüntü bize umut vermiyor. Bizim yol ayrımı sanki daha hayırlı gibi hocam diyemediğimizi düşünürüm ben. İstifa eder etmez orasında değilim ama ben yorum yapıyorum. Gidişatı yorumluyorum. Benim yorumum, katılıyorsanız lütfen katılıyorum abi sana deyin. Benim yorumum hocam biz senin arkandayız. Sen bize sonuç getir. Biz senin arkandayız. Biz şu Avrupa'ya geçelim, ligi bir şekilde çözeriz. Bir şekilde zaman kazanırız. Sen de takımı toparlarsın. Biz sana santrafor'da getireceğiz. Burada top sende. Yani burada teknik direktörü zaten Abdullah Avcı'nın başkanla görüşmesi şu şekilde olacak. Bakın size net söyleyeyim. Başkanım arkana yaslan. Ben bu Avrupa Kupası'nı geçeceğim. Takımı da uçuracağım. Sen hiç merak etme. Sen git bana bir santraforu getir. Gerisine karışma. Diyecek yani bu. Net söylüyorum size. Peki bu takımı başarabilecek mi? Kalırsa başarabilecek mi? Ben Abdullah Avcı'nın kısa dönemde başarıyı alırsa o başarıyı alacak ama oyuncuların da oynayarak gelişeceğini düşünüyorum. Kondisyonunu maalesef kampta geçirememiş, hazırlayamamış Abdullah Avcı ama maç oynayarak oyuncular gelişir ve kondisyonu, maç kondisyonunu kazanır. Ben bunu bu şekilde düşünüyorum. Burada böyle bir yorum yapıyorum. Yani hocaya dedik ki bence şunu diyeceğiz. Hocam sen Avrupa'yı hallet, halledemezsen benim de yapacağım bir şey yok. Ben senin arkanda durabildiğim kadar duruyorum. Baskıyı görüyorsun. Taraftarların %98'i diyeyim artık yani istemiyor.
Bakalım diye. Ama pazartesi geçti, salı geçti, çarşamba zaten maç kadro, perşembe maç. Arkadaşlar yemin ediyorum artık hoca istifa, o bu kötü futbol, yan pas, geri pası bırakacağız. Bırakırım, bırakacağız. Biz Trabzonspor takımımızın başarısını istiyor isek düzelteceğim diyor. Elini taşın altına koyuyorsa teknik direktör yapacak bir şey yok. Bakın güzelleme yapmıyorum. Şu an istifa etmesi gerekiyor diyorum bak. Şu an istifa etmesi gerekiyor diyorum. Ben diğer senaryoyu konuşuyorum. Olursa inatlaşmanın bir anlamı yok. Bunun için biz buradayız. Bu hamle Abdullah Avcı'dan da Ertuğrul Doğan'da benden de senden de ötekinden de taraftar herkesten üstün. Asıl olan taraftar kalır ama bu amblemin kıymeti çok farklı. Bunu hiçbir şeye değişmeyiz. Onun için benim yorumum budur. Şu an pazartesi bugün istifasını verse derim ki tam yerinde nokta atış, helal olsun. İstifasını vermezse turu geçebilir mi? Tabii ki de geçebilir. Geçmesi de gerekiyor zaten. Geçebilir mi değil, geçmesi gerektiğini konuşmam lazım. Geçer, geçer zaten. Geçemeyecekse zaten bütün bir camianın, şehrin kaderiyle oynarsın hocam. Bu turu geçemezsen bütün verilen harcamanın kaderiyle oynarsın. Bunu yapma. Eğer burada bir şey ters gidiyor ise, oyuncu grubuyla aranda bir şey varsa, oynatamıyorsan, seni dinlemiyorlarsa, taktiğini işletemediysen yapma. Bırak, diğerleri devam etsin. Ama yok abicim, ben burada takımdaki oyunculara ben oynatacağım, uçacağız, kaçacağızsa bir şey demiyorum arkadaşlar. Benim yorumum budur. Yorumunuzu beklerim arkadaşlar. Önemli bir konu olduğu için biraz uzattım. Çünkü transferlerden daha önemli Abdullah Avcı'nın kalıp gideceği, oyun anlamında gelişip gelişmeyeceğimizi de zaman gösterecek bizlere. Dün bir iddiada bulundular gece. Gustaf Nilsson. Trabzonspor takımımız bu oyuncuyu istemiş. Kulüp Brugge takımı bu oyuncuyu almış. 1.96 boyunca oyuncu. İsveç uyruk. A milli takımına daha önceden çağrılmış. İsveç A milli takımına 2018'de 6 tane maç oynamış. 3 tane gol atmış. Bunu gündeme almamam lazım. İstemişiz, Bruges almış. Bunu bir iddia yani, bunu da nasıl gazeteci iddiası oldu onu da bilmiyorum yani. Biz bunu istedik de alamadık diye kim söyledi bilmiyorum ama yani zaten transfer yapamıyoruz. Bir de gazetecilere alamadıklarınızı söylüyorsanız bu fiyasko olur yani. Yani biz bunu da istedik alamadık. Kulüp Brugge kaptı. Öteki masadan kalktı. Öteki parası bilmem ne. Arakodere'de Onuachu tiyatrosunu izler gibi gene Onuachu gibi bu sefer teknik direktörü susturamıyoruz. Yani burada bir başarısızlık var. Bir de başarısızlığı bu kasıtlı mı sızdırılıyor? Ne yapılıyor bilmiyorum. Yani ben bir yönetici olsam, kulüp başkanı olsam ya bunu da kulüp Brugge'e kaptırdık demem abi. Niye diyeyim ben? Zaten santrafor işini bitirememişim, bir beceriksizlik var. Bir de ben bunu niye vereyim? Farklı işler. Farklı işler. Kusura bakmasınlar. Farklı işler.
Ben bunu hiç hoşuma gitmedi bu. Gustav Nilsson'u güya biz alamamışız. Oyuncuyu tekrardan göstereyim arkadaşlar. Böyle bir dünya yok yani. Ben böyle bir haberi şaşırdım görünce yani. Bunu nasıl veriyorsunuz yani? Nasıl verirsiniz bunu? Biz bunu da almaya başaramadık. Enteresan şeyler gerçekten. Yani kulübümüzde bazı şeylerin çek etmesi lazım. Bilmiyorum. Buna da bir yorum yazarsanız sevinirim. Şimdi Avrupa maçına gideceğiz. Transferlerde gelemedi. Burada Arakodere'nin hocası şunu söylüyor. 10 milyon eurodan aşağı yok diyor. Onuachu'nun başkanı 10 milyon eurodan aşağı yok diyor. Weghorst Ajax'ı bekliyor. 3 tane madde sıralandı. Hayat, sosyal hayat, ekonomi, Şampiyonlar Ligi şampiyonluk. Bizim Weghorst transferi zor. Manaj transferi gündemde değil. Yarın bir gün girer mi? Girer arkadaşlar. Orasını bilmem. Ben anlık konuşurum. Ben aldığım bilgiyi sizlere paylaşırım. Cumartesi günü aldığımız net bilgilerle beraber de bunu zaten konuştuk. İlerleyen süreçte bir şey olur mu? Ben zor görüyorum bunu da. Neden zor gördüğümü de size söyleyeceğim arkadaşlar. Transfer dönemi kapansın, santrafor alalım. O nedeni size söyleyeceğim arkadaşlar inşallah. Yöneticilerimizin düşüncesini biliyorum çünkü Manaj'la alakalı. Bunu da ilerleyen süreçte konuşuruz inşallah. Şimdi kesin bir bilgi olmasa zaten bu kadar net konuşmam biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bizim stopere Kinko'ya bir girişimimiz var. Sağ bekte yerli bir alternatifimiz var. Bizim bugün odaklandığımız nokta santrafor. Bakın dün geceden beri yoğunluk var. Weghorst'u getirebilmek için çok yoğun bir çaba var. Aradaki parayı indirmeye çalışıyoruz. 4'ler 5'ler konuşuluyor ama bu parada Weghorst yaşlı diye vermiyoruz deniliyor. Ya abicim şu an yaşlı kımaşı kalktı. Bu adama gidildi 3'üne 5'ine bakmayıp vermen lazım. Ya bir tarafta Orsic 2 milyon eurolar kazanacak küsürler. Maxi Gomez'ler var. İşte Umut Bozok var. 50 milyon TL yakın para alıyor. Bu adamları kullanmıyoruz. Hovardalık yapıyoruz. Öteki tarafta 500 bin euro, 1 milyon euro fazladan para vermek istemiyoruz. Yaşı var diyoruz. Ben bunu anlamıyorum. Strateji ve planlamada hatalarımız oluyor. Bunu yapmayın. Düzgünce artık içeriği bir halletmen lazım. Ryan Bani'yi hoca kullanmıyor. 2,5 milyon euro bonservisti yanlış hatırlamıyorsam. Umut Güneş 2,5 milyon euro bonservis. Orsic 2-2,5 milyon euroluk bir yatırım. Maxi Gomez dünya para 4 milyonlar bilmem neler. Bunun akabinde şimdi Tony Teglic yetenek vaat ediyor dedik. Ciddi bir para ödedik. Şimdi arkadaşlar Fontas bir tarafta bekliyor. Maaşını çatır çatır alıyor. Bu kadar hovardalık yapılan bir yerde benim canımı sıkan detay şu. Biz neden santrafor'a 500 bin euroların pazarlığında bekliyoruz? Muhammed Şam'ı 1 milyon euroluk bir pazarlık için 120 gündür bekletiyoruz neredeyse. 120 oldu mu bilmiyorum. Yani bu biraz sıkıntı. Bizim bütün sezonun planlaması ne zamanaydı? Bugüneydi. Bu zamanaydı. Bugüne işte bugün kadroyu vereceğiz diye biliyorum. Bugüneydi arkadaşlar.
Bu transferi getirip işletip yolumuza devam etmemiz lazım diye düşünüyorum. Bugün bu arada biz bugün pazartesi odaklandık ama bu listede gene bir değişiklik yapılabiliyor mu? Bir detay var mı bilmiyorum. Benim bu tarz şeylere çok hakim olmadığımı söyleyebilirim. Ben eski bir futbolcuyum. Yorum yapıyorum, değerlendirme yapıyorum. Gelen özel bilgileri paylaşıyorum. Yani onun dışında böyle mali konuları, bu konular biraz kuralları unutuyorum. Hong mesela, yani oynayıp oynamayacağını bilmiyordum arkadaşlar. Bu benim yanlışım olabilir. Benim bilmemem normal diye düşünüyorum. Her şeyi bilemem. Atları atlamış olabilirim. Bundan sonra tecrübe ediniyorum. Bunları yavaş yavaş tecrübe ediniyorum ben de. Bu işi de mutlaka hatalarım olacaktır. Sizler beni artık düzeltmenizi istiyorum. Kanalımda birçok arkadaşım bana haber gönderiyor. Birçok arkadaşım video paylaşıyor. Kim benim hakkımda ne demiş? Kim nasıl haber yapmış? Bunların hepsini siz bana gönderiyorsunuz. Ve bunlardan dolayı teşekkür ederim. Bana ve kanalıma sahip çıkıyorsunuz. Abi böyle böyle bir durum var, bilgin olsun diyorsunuz. Ama benim de hatalarım olabiliyor. Sizler de bizi affedin arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Gün içerisinde yoğunluk olabilir. Bugün çok yoğunum. Sağda solda olacağız. Videonun nerelerden geleceğini kestiremiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.